Selamlar. Hayat o kadar yoğun, o kadar yoğun geçiyor ki, yani öyle bir tempo içindeyiz ki anda kalmak, kendinize vakit ayırmak mümkün değil. Yani her zaman bir iş yaparken bir sonraki işi düşünüyoruz. Ben de son zamanlarda çok unutkanlık yaşamaya başladım. Unutkanlık, çabuk yorulma, çabuk sinirlenme, gezen ağrılar, uyuşmada kesinlikle New Life B12 tableti tavsiye ederim. Dil altı tabletidir. Dolayısıyla mideye de dokunmaz. Dil altına attığınızda kapillerden direkt kana karışır. Çok başarılıdır. Biliyorsunuz B vitamini suda eriyen vitamin. Atıyorum işte B7 vitamini biyotindir. B3 vitamini niasinamittir. Ama bu B12 ve aynı zamanda içinde de folik asit yani B9 var. Çok başarılıdır. Kesinlikle unutkanlığı olan, çabuk yorulan, çabuk sinirlenen, gezen ağrılar, uyuşma ve saç dökülmesi olanlar B12 New Life tableti dil altı olarak kullanmasını tavsiye ederim. Suda eriyen vitamin olduğu için vücutta tutulmaz ve üretilmez. Dışarıdan almanızı önemli tavsiye ederim. Herkese sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın, anda kalın ve mutlu kalın.